Ben de kırmızı tahtanın nerede olduğunu hatırlıyorum. Videoyu başlatıyorum bu arada. Video başlattım.
Ben gidiyorum.
Çabuk bekle bekle. Merhaba arkadaşlar. Başladık videoya, kusura bakmayın. Merhaba demeyi unuttum. Mesak yanında da o yüzden.
Hadi hadi. Ya abi.
Geri dönüyorum, geri geri geri. Gerçekten geri dönüyorum.
Öldüm.
Geri geri geri.
Zaten öldüm.
Buradayım. Geldim.
Yoyu unuttun diye mi?
Evet.
Ben olsa unutmam.
Aa bak, ayakkabılarımız aynı gerçekten şimdi bak. Dur bir. Dur burada.
Aynen.
<laughs>
Sadece benim ayakkabım büyük. Ben senden büyüğüm artık.
Evet. Hayır. Ben senden büyüğüm.
Ben sen.
İkimiz aynıyız bak.
Aynen, aynıyız.
Hadi gel.
Sadece bu benim kışık şapkam olduğu için ondan.
Hadi gel. Ah, gelme gelme gelme. Git. <laughs> Tamam şimdi gidebiliriz, hadi gel.
Hadi birazcık yürüsün. Gelecek.
Tamam hadi gel gidelim.
Aynen.
Allah geliyor.
Bundan buradan. Geri dön.
Ses geldi.
Buradan devam et. Beni takip ediyor musun?
Evet.
Sen benden hızlı hala mı gidiyorsun?
Evet.
Bak şimdi. Buradan.
Şuradan koş. Buradan.
Burada.
Hadi gel. Burada bir tane peynir var. Ben aldım.
Burada yiyemiyorum.
Dur ben almadım, bekle. Tamam gidelim hadi.
Ama çabuk ol.
Gel gel gel.
Ay yanlışlıkla geldim.
Gitti benimki.
Sen gittin mi?
Evet.
Ya.
Ama dur, anahtarı alıp.
Gideceğim. Öldüm. Ya. Arzu. Abi. Çok acıktı. Sen bensiz mi devam edeceksin?
Hayır, bekleyeceğim seni burada. Peynirleri alayım.
Mavi anahtar lazım mı oyunda?
Lazım lazım.
Mavi anahtar almak için de yeşil, kırmızı anahtar en önemlisi. O zaman.
Hayır, kırmızı anahtar mavi almak için değil. Kırmızı anahtar tahtayı almak için. Tahta.
Ben çıktım.
Koş, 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 koş.
Oh. Koşun.
Hemen gelmem gerekiyor. Ben seni burada izliyorum. Geldin. Hayır, bu sen değil misin?
Koşun. Koşun.
Burada çok dikkatli ol. En son fare geziyordu.
Hayır. Aynen, çok dikkatli olman gerek.
Bu arada ben bunun sonunu gördüm. Fare bunun sonunda yiyor bizi.
Ne?
Bunun anahtarı al. Peynir de al.
Peynir yardım değil.
Hayır, peynir çok lazım.
Ne?
Peynir, kapının açılması için, yoksa kapılar açılmıyor.
Ne?
Evet. Kaçacağız ya buradan.
Burada mı?
Evet. Kaçacağız buradan. Peynir alman gerekiyor, çabuk. Öyle değil.
Gördüm. Koş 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 koş.
Koş koş koş. Nasıl gidiyorsun ya? <laughs> Neyse. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Çıkamıyorum daha da çok. Çıkamıyorum. Ah, çık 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 çık.
Hadi gel. Şuradan da peynirini al.
Hı.
Ben görmüyorum. Mete niye kapatmadın?
Ben kapattım.
Kapatmamışsın. Tövbe tövbe.
Şey aç.
<laughs> Bak şöyle gideyim.
Anahtar var. Anahtar var. Daha 3 tane daha topladım. Ay 9. 3 tane topladım.
Benim kaç tane var ki bilmiyorum. Benim de 3 tane var. Hadi atlıyoruz Mete gel. Koş.
Atladım ben buraya. Ben buraya atladım.
Oradan değil. Mete bilmiyorum.
Ben burayı biliyorum ki. Ben de biliyorum.
Sen şifreyi hatırlıyor musun? Ben de hatırlıyorum.
Sonuçta gösteriyor.
Yok göster.
Dur sen yap. Sonra benim için kapat. Ben de yaptım. Ben de açamadım.
Çünkü ben kendim açtım.
3, 8, 4, 2, 2, 2. Tamam. Ha doğru, yeşile bakalım. Dur kafam.
Hadi gel.
Ya ya ya. Go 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 go, let's go. Anahtar yayı.
Barbie bana şans ver, tamam mı? Mete arkadaş şans verme.
Kırmızı anahtar en önemli lazım olan şey değil mi?
Hayır, en önemli değil, mavi anahtar.
Evet. Kırmızı daha da önemli. Ay, yeşil daha da önemli.
Ha, evet. Dur yeşil.
Çünkü yeşil bu tarafa gidiyor.
Evet.
Kırmızı da oraya gidiyor.
Bir dakika, önüme geçme ya. Çık. Ya. Ya bir dur, beni bekle.
Sen hızlı git. Sen hızlı git.
Ya hızlı gidilmiyor burada. <laughs>
Ben de hızlı gidemiyorum. Anahtar yay.
Sonra bunu.
Go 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 aldın mı?
Hayır.
Ay.
Almayacağım çünkü bence oluyor.
Ne?
Benim 4 tane.
Bu ne?
<laughs>
Neredeyim?
Gel atlayalım hadi.
Dur. Şimdi değil.
Atla.
Koy.
Atlayalım hadi. Burada koş. Ya ne yaptın? Buraya gelseydin. Niye beni takip etmedin? O da benim.
Çıkışa geldim.
Ya.
Ana, sen öldün mü?
Hayır, buradayım. Bak.
Ha. Tamam.
Aa bak.
Kırmızı anahtarın elini al.
Hayır, tamam hadi gel gidelim.
Ama dur, geri dönelim çünkü benim bir şeyim eksik.
Neyin?
Çok uzak görünüyorum bak. Bak. Çok uzak görünüyorum.
Senin tabletin oyun doldu.
Ya. Ya.
Ben de çıkacağım o zaman. İkimiz beraber oynayalım.
Sadece Bey.
Arkadaşlar var.